Şimdi e, bugün güzel bir gezi için çıktık. Yine malzemelerimizi aldık. E, saat ikide hareket edeceğiz inşallah. Biraz sonra malzemeleri almak üzere hazırlıklara başlayacağız. Kolay gelsin.
Yahya, Yahya hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Kampa gideceğiz. Akşam kampta şekerli böyle atıştırmalık.
He. Arkadaşlara ikram edeceksin abi. O zaman sana benim şu efsane lokumdan ikram edeyim de sen bir içindeki bir fıstıkları da bir gör şöyle bir canlı canlı.
Aynen abi.
Şöyle bir kesim.
Vallahi bugün resitalle başlıyoruz arkadaşlar kamp öncesi.
Sen de bir şöyle bir. He.
Ökeş abimizin.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Öf öf öf. Bu sürpriz değil ha. Bu gerçek.
Allah Allah.
Bu sürpriz olamaz yani. Ha, bu sürpriz olamaz.
Elinize sağlık. Bu size özel bir lokum değil mi abi?
İlla ki illa ki. Bizim bu lokumumuz özel.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Bir tane kömür rica edebilir miyim? Büyüğünden. On, şu, heh, solunuzdakinden bir tane ondan alırsam yeter. İçine iki tane de çam atar mısınız? Kolay gelsin.
Buyurun.
Kanat rica edecektim ama
Ne kadar istersiniz?
bir iki buçuk kilo kadar yeterli. Bugün akşam yemeği tavuk kanat var arkadaşlar. Bugün, hatta bunların da özel bir avcarı var. Özellikle biz kanat yaparken bunu kullanıyoruz. Bilginiz olsun. Sizin de denemenizde fayda var.
Peçete burada. Çay burada. Sabah kahvaltılık malzemelerimiz burada. Akşam yemeği için ızgara burada. Çadır malzemelerini aldık mı? Aldık, onlar da burada.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta e, Kahramanmaraş'ın yine güzel doğasında bir kamp programı için hareket ettik. Bugün Çınarpınar üzerinden Köşürge'den Elma Dağı'na geçmeyi planlıyoruz. Normalde biz bu rotayı e, şeyden kullanıyorduk. E, Andırın e, Kargaçayır üzerinden kullanıyorduk ama bugün e, buradan en azından geçelim. E, biraz da vakit daha problem oldu. Biraz rotarlı çıkabildik Maraş'tan. E, şu anda da yoldayız. Çınarpınar'a yaklaştık. Çınarpınar'dan Köşürge'ye geçip oradan da yayla üzerinden kamp yerimize gideceğiz. E, bugün size Elma Dağı'nı daha detaylı göstereceğiz. Elma Dağı e, doğal yaşam açısından da çok zengin bir yer.
E, çok yine keyif alacağınız, görüntü kalitesi açısından da bir hayli önemli bir coğrafya. Bugün e, akşam orada kamptayız inşallah. E, ilk hedefimiz şu an için oraya varmak. Şu anda da yola çıktık. Başlıyor artık programımız. Buyurun.
Burada.
Yağış başladı.
Vallahi müthiş lan. Yani şu,
Çınarpınar'dayız şu anda. Elmadağ yolcusuyuz.
evet. Şu karşı tarafın şu yoldan gelirken görünümü müthişti ya. Umarım çekmişsindir.
Karşının. Evet.
Muazzam böyle bir manzara var. Vallahi gene iyi yerdeyiz. Helal olsun.
Devam. Karı bulacak mıyız bugün?
İnşallah.
Bu yağış döner mi sence?
Yok sanmıyorum ya.
Kar abi. He?
Ama yukarıda bayağı kar var şimdi. Olur mu? Bilmiyorum.
Karşı taraf komple kar.
Menümüz biraz farklı oldu Yusuf abi.
Her zaman aynı şeyler oldu mu sıkıcı oluyor. Bugün de hem daha pratik hem de daha az kişi olduğumuz için eskiyi bir e, yad edelim dedik. Tuz Emin'in ellerinden güzel bir ızgara yedik.
Kolaydı mı? Gel şu, şurada şurada dur dur.
Güzel de oldu. Ellerine sağlık Emin.
Eline sağlık Emin. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun herkese.
Okey, okey.
Fatih abi eldivenle yiyorsun yemeği. Ne iş?
Koronadan dolayı biraz daha <laughs> hijyenik ve steril olmaya çalışıyoruz.
Peki Mahmut abi siz?
Abi hijyen önemli.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, Elma Dağı sabahından hepinize günaydın. Bu haftaki kamp yerimiz Elma Dağı'ydı. Dün yaklaşık saat yedi gibi buraya ulaşabildik. Bu bölge çok sık bir ormanı var. Burada bir kesim görmüş burası. Seyretme herhalde kesim olmuş. İşte çok böyle eski e, ağaçlar var. Sanki burada yılların oksijeni birikmiş durumda. İnanılmaz havası güzel. Kalkar kalkmaz onu hissettik zaten. Kuş seslerini duyuyorsunuz. Bu haftaki kamp yerimiz de burasıydı. Ee, akşam inanılmaz bir sis vardı burada. Çok fazla sis gördük. Çadırımızı da çok güzel bir yere koyduk. Böyle güzel dere kenarı. Su sesiydi işte, duyuyorsunuz. Kuş sesleriyle güne başladık. Sabah kalkar kalkmaz kahvaltı hazırlıkları başladı. Gördüğünüz üzere Fatih abi bugün ne yapıyorsun abi?
Patates kızartması, patlıcan, kabak, Maraş usulü
Üzerine sos bırakıyor musunuz?
kahvaltımızı hazırlıyoruz.
Üzerine sos bırakıyor musunuz?
Tabii sarımsaklı sosumuz da olacak.
bin dokuz yüz rakımda dışarıda kar, yağmur yağsa da biz içeride bir hayli keyifli bir kahvaltı hazırladık. Değil mi Yusuf abi?
Eyvallah, doğrudur.
Fatih abim bugün bizlere e, aslında en deneyimli olduğu iş değil mi? Patates kızartması tektir herhalde Fatih abi bu ekipte.
Evet, aynen öyle. O bizim işimiz.
Eline sağlık. Ekip hazır. Başlayalım mı artık isterseniz? Çayımız da bir yandan hazır.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Herkesin eline sağlık.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Bu haftaki Elmadağ kampımızın artık sonuna geldik. Elma Dağı'yı tercih etmemizdeki en büyük sebeplerden bir tanesi de burası aslında Andırın'ın bilinmeyen yüzü. Yani baktığınız zaman e, Andırın'ın hep belli doğa harikaları var. Maalesef burası bu güzelliğine rağmen onların biraz arkasında kalmış. O güzelliklerin biraz arkasında kalmış. Biz de bu hafta buraya dikkat çekmek istedik efendim. E, hakikaten çok güzel. Çünkü e, bu hafta malum virüs olayı falan derken bir hayli gündem meşguldü. E, tabii bizler yine tedbirimizi alarak bu kampı gerçekleştirdik. İnşallah sizler de bizler gibi keyif alarak izleyeceğiniz bir kamp olmuştur. Ee, en kısa sürede yeni bir programda görüşmek dileğiyle. Biz şimdi ekip olarak sizlere veda ediyoruz. Tekrar yeni bölümde görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.